Açın bakalım. Mel. Aa. Çikolatalı kek. Bu güzel bir şey. Şefe teşekkürler. Bu çok lezzetli. Hayley. Soğan mı? Ah, zavallı Hayley. Daha kötü bir atıştırmalık düşünemiyorum. Hay aksi. Çok şanssızsın. Ne yapabiliriz ki? Melanie ikramını yakın zamanda paylaşmayı planlamıyor. <laughs> Yani bu soğanla sıkışıp kaldık. Hayley yardım ederse olmaz. Kanallarda geziniyor. Hmm. Evet, mükemmel. Hayley, televizyondasın. Oraya nasıl girdin? Bu tasarım harikası pastayı görünce ben de televizyona ışınlanırdım. Çok lezzetli. Bu uzun metrajlı film duyguları çok iyi aktarıyor. Söylemeliyim ki sen harika bir aktrissin. Mel neler olduğunu görüyor ve... Kanal değiştiriyor. Hayley, kanal değişti. Dikkat et. Şimdi arkanıza yaslanın ve bu fiyaskoyu izleyin. Üç boyutlu mu? Aynen öyle. Akşam yemeği ve film. Açın şu tepsileri kızlar. Aman tanrım. Popit. Çikolatalı popit. Şanslı Hayley. Harika bir atıştırmalık. Bir fikrin mi var? Boyalar? Ama o zaten rengarenk. Sanırım kızımızın ne planladığını öğrenmek üzereyiz. Her popu boyayla dolduruyor. Çok hoş. Şimdi hepsini kağıda aktarıyor. Hadi şu bebekleri dışarı çıkaralım. Bitti. Şimdi süper aldatıcı şaheserimizi yaratalım. Hmm, burada ne var? Bir tür üç D patlama kulesi. Gerçek hayata getirin. Ama bunu nasıl yaptın? Kek. Bu bir popit kek. Harika bir şey. Bu mükemmel. Hadi ısır. Harika <laughs> iş. İşte bu çok ilginç. Hayley de bir kağıt çıkarıyor. Aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Sana iyi şanslar küçük hanım. Ha? Ha? Şimdi bu şimdiye kadar gördüğüm en tuhaf görünüşlü gıda maddesi. Belki bir dahaki sefere detaylara daha fazla dikkat etmelisin. Bu bir tuğla. Pekala. Çekiç zamanı. Aa, yerinde olsam onu yemezdim. Hadi şu kartlara bir bakalım. Hayley için çikolata. Mina için hamam böceği mi? Aa, hayır, hayır, hayır. Hayley, sen dünyadaki en şanslı kızsın. Çikolata böcekleri fena değil.
Ürpertici. Amina, bence bunu yapabilirsin. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle hayır. Bingo. Bir çöp. Ne yapacaksın kızım? İçine hamam böceği koyuyor ve... Gönder! Hayley geliyor. Aa! Geri üflüyor. İleri, geri, ileri, geri. Hamam böceğini kim alacak? Bakamıyorum. Ha? Oh, hayır. Lil şekerlemelerden yiyor ve hamam böceği. Hmm, çıtır çıtır. Herkes mutlu mu? Var mı? Açın. Çikolatalı sosis gerçek sosise karşı. Hmm, umarım ekmeğiniz ve ketçabınız vardır. Ah, kabul mü değil mi? Üzgünüm Hayley. Bu kötü çocukları hazırlamak için fazla bir şeye gerek yok. Eh Amina, bir ısırık olmaz. Kendine bir çikolata ziyafeti veriyor. Dilimle, dilimle, dilimle. Ve şimdi süper yemek zamanı. Tüm ana malzemeler alındı. Çikolata, ekmek ve karamel. Ooh la la. Gördüğüm en lezzetli sandviç. Afiyet olsun Mina. Bu Hayley'e bir fikir veriyor. Boş bir şeker paketi ve bu ikramlar. Kostümünüzü giyin beyler. Mükemmel. Hey Mina. Hayley'nin çikolatalarından denemek ister misin? Aa evet. Bunun için takas yapacak. İş yapmanın en zevkli yanı bu. Amina yemek için sabırsızlanıyor. Acımasız farkındalık. Nasıl yapabildin? Ve tahmin edin bu sosislerin sonu nereye varıyor? Dünyaca ünlü bir şefin elinde. Doğramaya, doğramaya, doğramaya başlıyor. Ha, bu şimdiye kadarki en hızlı pişirme yöntemi. İşte şimdiye kadarki en güzel sandviçler. Geliyor. Akşam yemeği hizmetinizde. Bahse girerim, Hayley şu anda tüm kararlarından pişmanlık duyuyor. Hazırsanız kek zamanı. Mm-mm-mm. Bir fikrim var. Şeker. Onları pastanın üstüne yerleştir. Ve bitti. Şu güzelliğe bak. Ve son bir dokunuş ballı jöle. Aman tanrım. Çok tatlı. Evet Mel. Harikasın. Hmm. Jess? Ha?
Arı kovanı mı? Jess, Mel! Arılar balı sever. Mel şimdi yandın. Ah hayır! Kaçsan iyi olur. Jess neden? Ah hayır. Hemen doktoru aramalıyız. Kulaklara bir bakın. Artık kilometrelerce uzaktan duyabilir. <laughs> Çok komik. Mel Jess'in bundan ucuz kurtulmasına izin vermeyecek. Bay Güvenlik. Ah Jess, şimdi gerçek şakayı göreceksin. Evet, Bay Güvenlik. Ah, bir saniye bekleyin. Hmm. O ufacık çantada nasıl bu kadar çok şey var? Altın topun çantası mı? İşte buldum. Dev kulaklıkların bu kadar işe yarayacağını kim bilebilirdi ki? Hayır, lütfen bana Jess'in neden dev kulaklıklara sahip olduğunu sormayın. Cevabı ben de sizin gibi bilmiyorum. Ha, İkinize de afiyet olsun. Hmm. Ve tabii ki Mel, sana da teşekkürler. Mm, mm, mm. Tepsiler açılsın. Çikolata barı. Ve bak, çikolatalı Nesquik. Hmm, burada ne yapabiliriz? Melanie bu gizemi çözerken Hayley nefis çikolatasını yiyor. Mel, bence tozu dümdüz yememelisin. İlginç. Kaşık çikolataya dönüşüyor ve lezzetli. Tozun sihirli özellikleri var. Değdiği her şey çikolataya dönüşüyor. Tabak da dönüştü. İşe yarıyor. Tekrar. Artık bunun bir şans olmadığını biliyoruz. Muhteşem sos. Telefonu da çikolatadan yapabiliriz. Oo, cep telefonunu yemek istediğinden emin misin? İlginç bir seçim. Keşke Hayley'e hediye etseydin. Başka bir fikrim var. Mel çikolatayı serpiyor Hayley'nin eline. Bu bir çikolata el. Sadece lütfen yemeyin. Aa, görünüşe göre iyi misin? Hayley hayır. Kameraları kapatın. Mel, onu örnek alma. Ah hayatım, bu çikolata severlere bu gücü asla vermemeliydim. Hey kızlar, bakın. Mel için mega bir çikolata. Ve Jess içinse mini minnacık. Hiç adil değil. Hadi bakalım Mel. Ah evet, o dev bir çikolata. Ve elbette lezzetli. Jesse, ne yapmayı düşünüyorsun? Buldum. Huni, hadi bakalım. Mel'in çikolatasına saplıyor. Ve şimdi de kolayı ekliyor. Bu boyutta yaptıklarını bile bilmiyordum. Bakalım neler olacak.
Mükemmel. Aa, hayır. Patlayan hem de bir sürü. Hadi be. Bu bir felaketin habercisi. Kimler hazır? Aha. Hey, neden hiçbir şey olmuyor? Jess, bir şey yap. Ha? Salla salla salla. Aa! Hop! İşte döküldü hay aksi. Maalesef planlandığı gibi olmadı. Büyük bir ders almış olmalı. <laughs> Çok komik. İşte geliyor. Pasta zamanı. Yanında bir çikolatayla mı? Harika. Bu çok iyi. Ağzım sulanıyor. Şu lezzete bir bakın. Harika iş Meli. Bir de içine bak bakalım. Kabarık ve dolgulu bir pasta. Göründüğü kadar muhteşem. Hmm. Şimdi bir ısırık al. Am nam nam. Jess, hadi. Ha, Mel'in daha büyük bir Nutella'sı var. Ah pekala. Hadi bu durumdan en iyi şekilde yararlanalım. Orada ne görüyorsun? Aha. Ha, bu bir altın para. Ve dünyada sadece bir tane var. Muhtemelen isteyebileceğin her şeyi alabilirsin. Özellikle de tamamen yenilebilir şekerli taşları. Haydi bunu yapalım. Bunlar oldukça değerli olmalı. İnanılmaz. Mel, baksana. Harika, o da istiyor. Ama nasıl? Ne? Çok kabaca. Ama Jess, çok güzel görünüyorsun. Mel, bence Jess'e gerçekten bir iyilik yaptın. B planı. Ah evet, sana bu kadar yakıştığını düşünmüyorum Meli. İzlediğiniz için teşekkürler. Sürekli yeni bölümler geliyor. Bu yüzden abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. İmza ekip.